B'deyim.
Geç kaldım longa. Short mu sana?
Short short short.
Short girdi. İki tane.
Long var mı?
İki short, bir long.
Long var mı?
Long var, yarı canlı. Hızlı gir Ezgi. Koş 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 koş. Run Ezgi run. Run run run.
Beni çarptı.
Site. Öldün Ezgi. Ha öldü.
Ya.
Ben dedim ama.
Ne dedin?
Öldün dedim.
Ha, evet.
Abi long tutuyoruz, short giriyor. Short tutuyoruz, long giriyor. Bu nedir ya? Onur niye çekiyorsun Onur? Sesin yok Onur.
Konuşmuyor.
Üç short. Canım yok. Üç short.
Long var.
Short.
Herkesin hayatına kimse karışamaz.
Aynen. Sen iki long mu yapsak?
Şu kara pussana kara. Long gelecek zaten, gösterme kendini. Long geldi.
Short long long.
Short da geldi tabi.
Short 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 short.
Short Ezgi. Tamam pus pus, çatışma boşuna. Bırak gelsin.
Long da gelirse ölürüm.
Ya tam işte
İkisi de short'ta. Sevle istiyorsan. Gerçi kitim de var. Bir de yarı canlı. Hatta çeyrek canlı. Sana kalmış. Hadi be, havuzdaymış.
Pingim var.
Hayatının şansını kullandın Onur.
long var.
Short geçmedi.
Yok.
Çıktı galiba.
Ama var, bakıyor sana.
Tünel var.
Bombalar.
Hayatımın yalanını yedi adam.
Helal. Over gelebilir.
Long gidiyorum ben.
Short.
One double.
Short.
Girdi mi?
Long'a bakıyorum.
Tamam.
Short kalabalık.
Furkan yakma B'deki
Ne dönecekler bence? Boş bırak.
Korktum ben.
Nerede?
Long abi.
Bomba bizde.
Nasıl bizde bomba?
Vay.
Bomba.
Deagle'a alışıyorum Onur her geçen gün.
Hadi bak.
Daha demin gel üç kişi aldım. Ondan önce de bir aldım. Yedir bebeğim sen. Of. Ha?
İki dört geçiyor.
Ne?
Bu sefer kahvaltı hazırlıyorum.
Ben mi hazırlıyorum şu kahvaltıyı, hadi canım. Yapmayın böyle şeyler ablacığım, hadi gidin. Söyle, buraya söyle. Konuş.
Ne diyeyim?
Kahvaltı hazırla abi de.
Ha, kahvaltı hazırla.
<laughs>
Geç.
Geçti.
Tabii ki de hazırlamam salak şey.
Var ya.
Açan yok değil mi adamlarda? Ben izlemedim de.
Bilmiyorum.
Tabii ben ilk ölünce.
Long var sniper.
Ya yapacağın işi ya. <laughs> Two mid. One short.
Ya bu Zeus açtı.
Ben long kes.
Al kız. M dört at dedim sana, neyse. Bakayım herkese silah.
Alırım ya.
Aferin.
Tünel boş mu olur?
Boş.
Ondan sonra
Mid var.
Short, smoke, smoke.
Smoke ya. Short olabilir.
Donk. Mid var.
Bir dakika bir.
Alt tünel altmış üç vurdum.
Buna mı?
doksan vurdum Xbox.
üç de lol.
Salak bunlar ya.
Sena resmen aptal.
Neyse ki ablanın kolu var.
Sinem bir görseydin Sena'yı. Arkası dönük adam bir dakika boyunca vurmadı adamı.
Bıçak atmaya çalıştı arkadaş. Sonra atamadı.
Ya sen kimsin bıçak kim Sena'ya?
Yani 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 kesinlikle. Karbon.
Ne?
Çıkalım mı?
Aa!
Ben oynamayacağım.
Kasıyor abi.
Kasıyor. Değil mi?
Kan kan çok kişileri alıyorsun zaten.
Senin için hep. Ayıp ayıp. <laughs> Sesler karışıyor. Ah! Helal.
Abi döndü.
Top.
Top mid. Top mid. Gir bari gir.
Bu var bir tane.
Tek tek evladım gelin de tek tek gelin. <laughs> Hadi Sinem sen yaparsın.
Sen kimle dans ettiğini bilmiyorsun bu arada.
Lower olabilir.
Kan yapma yanarız.
Lower. Helal kız sana. Seni arkandan geliyor. Seni arkandan geliyor.
Bir tane
B boş.
Ah.
İyi koyalım.
B boş.
Biri rampa, birisi mid.
Dön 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 dön. İçeri gir, içeri gir.
Giremez şu an.
Tamam geliyorum. Bekle bekle bekle.
Sen git kur bakma.
Geliyorlar. doksan vurdum birine. Tünel dönebilir. Sus.
on dört yapar kanka oyun bizde.
Aynen. Hadi. Bir.
Site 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 site. Site. Sıkamadım ya. Gitmedi abi mermi.
İkisi de size olması lazım.
Ne güzel hızlandı öyle. Bombayı kur yeter.
Korkuyorum. Canım yok.
Flash at çık. Yanlış yer ama olsun.
Ya.
Bir hadi.
Short'a girmeyeceğim.
İkiye hepsini diyor.
Sen longa girme, yanıyorsun.
Gel gel Mitübe'ye gel. Mitübe'ye gel. <laughs> Giremedik.
Aslında bir
Short var.
Oy. A P bakıyor böyle.
Smoke geçmiş ya.
Oy. Lower. İki lower girdi.
Amına koyayım işte.
Bak yine long daveti.
Ben çıkıyorum, görüşürüz.